Hı hı, uzunlamasını tut bakalım.
Hayır, bu tarafa doğru gidelim mi?
Sen bilirsin. Evet, vatandaş geldi. Yerimizi şu anda gasp ediyor. Hadi kalk gel buraya. Kalk. Kalk, biz yatacağız oraya, kalk. Hadi gel. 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 Hadi gel, orası bizim yerimiz. Sen buraya yat. Tamam mı? Hadi gel. Aferin sana. Aferin sana.
Hadi çık. Hadi çıkar mısın? Hadi çık. Üstünü örterim. Battaniye örterim. Hadi çık. Hadi gel buraya. Gel. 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 Çık. Yürü. Çık. Hadi çekil. Çık. Şu kapağı aç aşkım. Ha, bas düğmesini aç. Bunu böyle sok buraya. Bastır. En sağdaki tuşa bas. Bas, bas bir daha olmadı. Heh. Tamam. Kendi şişsin. Şişti mi? Yat bakalım bir test et.
Ay. Tamam.
Sobamızda deneyelim.
Bismillah. Şimdi bu yukarısını kesmemiz gerekecek. Evet. Şimdi burayı kesmemiz gerekecek. Şunları çıkartalım. Ondan sonra keselim. Evet. Bu şekilde böyle sıkı sıkıya geçirmiş oldum. Buradan da böyle.
Ada.
Geçemem.
Neden, neden, neden?
Ada.
Ya bebeğe diyorum ben.
Nenni mi söylüyorsun sen?
Ee,
Kime söylüyorsun? Işık yapayım mı?
buna.
Işık yapalım mı babacığım?
Evet.
Nasıl, güzel oldu mu babacığım?
Yekli yap, yekli olsun.
Renkli mi yapalım?
Evet, yekli.
Ama renkli babacığım buraya uygun olmaz şu an. Bir kere yapalım. Bir kere yapalım. Tamam mı? Beğendin mi?
Baba, baba lütfen. Kudu. Mama, ama, ama, mama, ama. Ay, iki tane çocuğum var.
Bundan istiyorum.
Oğlum erkekler tuvaleti diğer tarafta. Yeter. Yapacağım yeter. Ama bir tane. Ne o kadar yeter. Bak bir de ben sana konuşayım.
Yapalım mı? Koyalım bakalım. Ada yapalım hadi şimdi buraya. Tamam hadi sen yap o zaman, ben izleyeyim. Deniz mi yapıyorsun? Bunlar dalgaları mı?
Dalgası olur.
Bunu biraz kısalım mı olur? Tamam, iyi oldu. Tamam. Şimdi bu sobayı yaptırmamışsın değil mi?
At bakalım.
At.
Bakın. Bay bay.
beş altı.
Baba
Aa,
Hadi bakalım, şanslısın gene.
annem kazanacak.
Annen mi kazanacak?
Evet sen kazanacak.
Bence ben kazanacağım. beş
iki.
Ya annem kazanacak.
iki.
Ya baba annem kazanacak.
Nasıl yapıyordum ki? Böyle geliyorum.
Şimdi sen buradakileri buraya toplayacaksın. Ben buradakileri buraya toplayacağım.
Böyle.
Tamam, beş oldu. iki oldu.
Tamam.
altı altı. Şimdi şuradan gelsem seni kırar mıyım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle oynadım.
Bir, üç, dört, beş.
beş bir. Ee, bu dörttü değil mi aşkım? Aynen. Bu boyalı biraz bizim.
Hı hı.
dört dört. Şimdi bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. altı iki. altı üç. bir, iki, üç. üç, altı mı şimdi de? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hı hı.
dört bir.
Dört, bir.
<clears throat>
Olmadı.
Boşluğun var burada, girebilirsin. Bir dahaki attığında bilgin olsun. beş beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Ben bunu beğendim.
Aa.
Gece sobaya odun atmaya kalkamazsak diye Robusto'yu dedik kuralım. Hazır olsun, kumandadan direkt düşürsek çalıştırırız. Hemen içerisi ısınır. Sobayı geçirirsek sobanın yanması biraz zaman alır. Burası kalsın, burasını sökmeyelim. Ada. Babacım bunu da çek. Bunu da al. Çek içeri.
Baba.
Tamam, yeterli babacım.
We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady who's walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And I wonder.
Hayatım. Aşkım. Hadi kalk bakalım. Yağmur başladı. Hemen hepsini yapayım ya. Hemen hemen iki kaşık var zaten.
Çok değil mi?
Yok ya, ne ben.
Tamam, dök. Dök artık. <laughs>
Oh. Mis gibi tereyağı koktu be. Değil mi?
Evet.
Sobada çayın keyfi başka başka. Vereyim mi kuymak? He? Al bakalım. Yala bir sıcak mı bak bakayım. Sıcak mı bak? Sıcak mı? Değil mi? Ama. Salatalığını da ye. Al bakalım.
Ada.
Sıcacık.
Bak.
Fırından yeni çıktı ada. Sıcak sıcak.
Kardeş.
Hı?
Ada.
Kardeş.
Tamam biraz ye ondan sonra. O zaman vermem.
Şey alalım.
O zaman vermem.
Odun parçası.
Burası böyle mi?
Evet. Arkaya.
Arka.